Herkese merhabalar millet. Bugün sizlerle Cengizhan ikide karakterimizi nasıl geliştiririz adlı serinin ikinci bölümüyle beraberiz. Size her şeyden önce şunu belirtmek istiyorum. Dün tatile çıktım ve yaklaşık on gün tatilde kalacağım. Bu süre zarfında videolarımız aksayabilir. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Bu on günün sonunda ard arda bir gün içinde iki veya üç videoyu koyarak bu Bunu yani on günden sonraki dönemlerde sıkı şekilde video atarak arayı kapatmayı planlıyorum. Para kasma ve karakterimizi nasıl geliştiririz adlı serilerimizi on günden sonraki hafta içinde fazla fazla video atarak o arayı kapatıp serimizi bitireceğiz. Ve seri sonunda güzel bir şeyler olacak. Onları seri sonunda hep beraber görürüz. Bugünkü konumuz Zodyak damgalama. Zodyak damgalama neylerle, hangi, hangi ekipmanlarla, hangi itemlerle yapılır? Satürn kristali, Uranüs kristali ve Neptün kristali ile yapılır. Bu kristalleri basabilmek için itemimizin hangi gerekli koşulları sağlaması gerekiyor? Hemen size bunu söyleyeyim. İtemimizin artı on olması, gül ağacı kömürü basılabilecek, yani bu algıla, algı civaları falan var ya, onların basılması ve mor özelliğinin olması. Bu üç şartı karşılayan itemlere Zodyak damgalama yapabilirsiniz. Bu Zodyak damgalama aşırı önemli bir şeydir. Zodyaksız bir karakter yani olmuş sayılamaz. E, mükemmel Zodyak karakterler her zaman bir adım öndedir. E, lafımızı kısa kesiyorum ve size bu Zodyak'ın nasıl olması gerektiğini e, ilk başta yani rastgele nasıl tutacağını göstereceğim. Ve videonun sonunda hangi karakterlerin zodyaklarına hangi özellikleri getirmesi gerektiğini sözlü olarak size söyleyeceğim. Bunları yapmak için çok fazla kristal gerekir. Elimde yeterince ekipman yok ve bu da benim müsvedde farm çarım. Yani buna öyle rastgele zodyaklar yapacağım ve sizin ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Mesela e, bu aşağıda oğlak zeka artı kırk yazıyor. Aşağıda da aktif olması için miğfer de kova veya yay olması gerektiğini söylüyor. Oyun zaten size nasıl yapacağınızı söylüyor ama bunu anlayamamış olabilirsiniz. Mesela burada büyüsel saldırıyı azalt yüzde üçün aktif olması için miğferde kova veya yay olması gerektiğini söylüyor. Miğferimize bakıyoruz. Aş-, aşağı tarafta kova var. Aktif olmamış ama aktif olması da önemli değil. Sonuçta orada bir kova olduğu için yukarıdaki ekipmanımız aktif olmuş. Turuncu yazı aktif olduğunu gösterir. Aşağıdaki o beyaz yani silik yazı da aktif olmadığını gösterir.
E, bu e, itemlerin aktif olması için, birinci silahın aktif olması için miğferin, miğferin aktif olması için zırhın, zırhın aktif olması için üst yüzü, üst bilekliğin, üst bilekliğin aktif olması için alt bilekliğin, alt bilekliğin aktif olması için kemerin ve şimdi istisna bir noktaya denk geldik. Lütfen bunu iyi dinleyin. Pelerinin aktif olması için rozetin, rozetin aktif olması için pelerinin, ikinci silahın aktif olması için de birinci silahın gerekli koşulları karşılaması gerekir. Ondan sonra e, şunlar karşılıklı olarak, şu karşılıklı değil ama bu bunu gerektiriyor. Bunlar da karşılıklı şekilde birbirini gerektiriyor. İstisna itemlerimiz bunlardır. Ondan sonra kolyenin aktif olması için ikinci silahın, ondan sonra eldivenimizin aktif olması için kolyenin, üst yüzüğümüzün aktif olması için eldivenimizin, alt yüzüğün aktif olması için üst yüzüğün, buradaki çizmemizin aktif olması için de alt yüzüğümüzün gerekli koşulları sağlaması gerekiyor. Sizlerle mesela nasıl yapıldığını rastgele zodyakları tutturarak size bunları göstereceğim. Ee, örneğin bu tutmamış. Ne diyor? Kolyede başak veya yengeç olacak diyor. Şu silik yazıda okuyabilirsiniz. Gerektirir kolye başak ve başak veya yengeç diyor. Burada terazi ve kova var. Ee, bunu çıkarıyorum. Başak veya yengeç getirmeye çalışacağım. Bunu getirdiğimizde hep beraber üstteki itemimizin aktif olduğunu göreceğiz. Bak, başak veya yengeç dedik. Şuraya yengeç geldi. Bunu hemen takıyorum. Buraya baktık. Zodyağımız aktif oldu. Ee, bu zodyak mantığı basit, yapması zor bir şeydir. Mesela bu kadar basit, yani tekte tutturabilirsiniz. Ama neyi tutturduğunuz da çok önemli. Ya size şunu söylüyorum. Menzilciyseniz e, burada Zodyak'ta mesela yazıyor ya turuncu yazıda, aktif hale getirir, savaş büyüsüne karşı yüksek hasar diyor. E, kapı çaldığı için aniden durdurmak zorunda kaldım. E, şimdi ise e, söylüyorum hangi karakterlerin hangi zodyakları tutturması gerektiğini. E, eğer menzilciyseniz e, menzilli yok sayara karşı, e, menzilli hasara karşı yok sayar e, diye bir zodyak var. Yani menzilli hasara karşı bağışıklığı yok sayar. E, bunu getireceksiniz siz menzilci karakterseniz. Büyüselseniz eğer e, tek yani siz de yok sayar, yani büyüsel hasara karşı yok sayar, büyüsel hasara karşı bağışıklığı yok sayar ya da e, büyüsel saldırı getirmeye çalışacaksınız. E, şamansanız direnç getirebilirsiniz ya da menzilli saldırıyı azalt getirebilirsiniz. Ondan sonra yakıncıysanız kesinlikle yakın hasara karşı Bağışıklığı yok sayar getireceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş yüzdeleri geliyor. beş getirirseniz tabii ki en iyisi olur. Ee, Zodyak nasıl yapıldığını gösterdik. Ee, örnek olarak bir tane tutturduk ve kimlerin hangi yoksa yani hangi zodyakları yapması gerektiğini söyledik. E, bugünkü videomuzdan da bu kadar. E, dediğim gibi on gün tatildeyim. E, videolarımız aksayabilir ama tatilimden döndükten sonra videolara tam gaz devam edeceğiz. E, izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.